Hoş geldin kıymetli başkanım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Merhaba başkanım. Nasılsınız? Merhabalar, sağ olun. Nasılsınız?
Diyoruz.
Hayırlı olsun, Allah hayırlı eylesin.
Amin. Allah razı olsun.
Çok şükür abi, sen nasılsın? Yeniden Refah Partisi bizim ortağımız tabii. Orada Cumhurbaşkanlığında.
İşte ortak olduğumuz için diyoruz ki biz Cumhurbaşkanlığında reise vereceğiz. Siz de milletvekilliğinde bize verin mübarekler.
Aynen öyle.
<laughs> Karşılıklı her şey.
Bir de şöyle bir özelliğimiz de var. Şimdi bizim Adana'da milletvekili sıralamamızda ilk ikide Kozanlı hemşerimiz var yani. Selahattin Baysal Başkanım, ben de şahsım Kozanlıyız yani.
Şimdi sen aday olsaydın, ben olmasaydım, ben il başkanı olmama rağmen senin arkanda dururdum.
Hı hı.
Listede görseydim seni. E şimdi tam tersi oldu. Ne yapayım? <laughs> Kabahat bende değil ki, sizin üzerinizde.
Milletvekilliğinde bizim de adaylarımız var.
Ya tamam öyle konuş sen, bir şey demiyorum, çalış da.
Böyle de böyle de devam edeceğiz diyorum yani.
<laughs> Tamam yani.
Etmek zorundayız.
Bizim bir geçmişimiz var yani, biz, biz başkasına benzemeyiz.
Şimdi bizim şimdi bizim de
Teşkilatlanma olarak Kozan'da zay- zayıfız.
orada
Sandıklarda oylarımıza sahip çık inşallah.
efendim
Sandıklardaki oylarımıza sahip çıkalım diyorum.
Sam
Yani arkadaşlar bizim oylara da göz kulak olsun.
Ya çıkarlar çıkarlar. Büyük Birlik de var daha. Onların hepsine sahip çıkacağız sandıklarda. Büyük Birlik, Yeniden Refah.
Tabii tabii o sandıklarda şey olmaz.
Sıkıntı olmaz oralarda ya. Müdahale edilir oralarda yani.
Allah kolaylık versin.
Çalışalım. Amin. Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ediyorum.
Başkanım şurada bir resim. Başkanım orada bir resim alalım önce.
Sen varsın çünkü.
İşte başkanım. Gayet biraz büyüyor başkanım.
İyi yapmışsınız canım.
İyi oldu. İkisi de maşallah mutlu oldu.
Nasılsınız, iyiyiz inşallah?
Çok şükür. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyim Allah'a şükür.
Başkanım.
Merkeze buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz. Bakalım iyi diye iyi olsun diyor da günümüz şartlarında çok da sıkıntı.
İyi olsun. Evet. Sıkıntı diyorsun.
Çünkü sattığımızı geri yerine koyarken sorun yaşıyoruz.
Maalesef.
Ekonomi çok değişik bugünlerde.
Ya işte aldığın her şeyi üçe dörde katlıyor ama gelirin katlamıyor. Sıkıntının en büyüğü de oradan çıkıyor.
Gelir katlamıyor, hizmet götürdüğümüz kişilerden eee, değerini alamıyoruz.
Evet.
Bu da bizi yıpratıyor.
Evet.
Ki vatandaşa da bir şey diyemiyorsun. E, vatandaşa da şimdi evine gittiğin zaman bir üç yüz lira beş yüz lira servis ücreti dediğin zaman e, o da çok geliyor. E, biz onu almazsak iş yerine döndüremiyoruz. E, işte eleman sıkıntısı, maaşı, S S K'sı, yemesi içmesi.
Maalesef. Evet, evet.
Oradan sizlerin gitmesi bizi onurlandırır.
Allah razı olsun.
Gurur duyarız en azından. Bir kapımız olur. Telefon etsek yanınıza geleceğimiz, edeceğimiz bir yerimiz olur.
Ben Allah razı olsun şunu diyorum ben. Kozanlı hiç bu kadar şanslı olmamıştı. Niye derseniz bir partinin genel başkanı Kozanoğullarından Kozanlı, birinci sıra milletvekili adayı Kozanlı, ikinci sıra milletvekili adayı yine Kozanlı. Yani <clears throat> parlamentoda üç tane milletvekili olacak ve üçü de etkili ve yetkili yerlerde olacak. Yani bu Kozan'a hizmet olarak dönmesi demektir. Kozan'ın tüm problemlerinin çözülmesi demektir.
Başkanım burası size emanet.
Peki. Allah razı olsun sizden de her zaman için.
Evet. Allah razı olsun. Eyvallah. Sağ olun.
Buyurun gelin. Başka zaman da gelin, yine gelin.
İnşallah seçildikten sonra da geleceğiz, çayınızı içeceğiz.
Geleceğiz bu sene. Geleceğiz. Geleceğiz Allah'ın izniyle.
Şimdi bir şey içmiyoruz.
Evet, geleceğiz.
Her zaman buyurun vekilim. Hiç şey yok.
Tamam.
Buyur Hakan abi.
Yukarıya ayarlasaydık keşke şey yapamadık.
Pazar gibi kalabalık olacağını bilmiyorum.
Kalabalık olacaksa yani yukarıya bilmiyorum. Selahattin abi biz seni bilirdik, biz Fatih Erbakan'ı falan bilmek. Yani Kozan olma bizi başkası ilgilendirmez yani.
Allah razı olsun. Peki, peki.
Yani şimdi bizim için
Allah razı olsun.
Bak bak delikanlı da ikinci sıradayım.
ya burada e, işte tamam
O da Kozanlıymış ha.
Biliyor ya ben.
sıkıntı yok. E,
Tamam ben.
Ekip tam güçlü olmuş yani Kozan'la ilgili.
Aynen.
şimdi e, sen şu dönemde gerçekten e, Kozan'la biraz üzüldük. E, niye üzüldük? Hiçbir partide seçilecek sırada aday olmadı ama sen de inşallah burada olunca e, biraz da
İşte üzülmeyin diye genel başkanımız selam gönderdi diyorum.
he.
Biz üç adayız diyor Kozan'dan.
Abi e, önemli olan senin olman. Yani bize mutluluk verir sizin e, aileden birinin olması.
Evet.
Biz gönül Hilmi abi de istedik ama fark etmez yani <laughs> sen oldun. E, şimdi Baysallar tanınmış bir aile. Yani, yani yıllarca hizmet etmiş Kozan'a, e, yani Kozana bölgesine, yani Adana'dan bu tarafa Tufanbeyli'ye kadar bir isim var, bir şey var. Bunun bir avantajı var. Artı yani bir de çalışmayla bu işte bir sıkıntı olmaz. Yani sen de kendi bölgende özellikle çalışacağın
Evet, Allah'ın izniyle.
Selamünaleyküm Fatih.
Merhaba. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Kemal'cim.
Ne tarafa geçiyoruz?
Böyle böyle alalım. Allah hakkınızı hayırlısını versin yani.
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Nihat abi oyunu bize verir ya.
Efendim?
Nihat abi milliyetçi adam, oyunu bize verir diyorum.
Evet, Nihat abi
Ben vermem de verene karışmam.
E daha ne yapayım yani?
Sizi seviyoruz. Birbirimize çok yakın değiliz ama e, dürüstlüğünüzde, samimiyetinizde
Ya her şey karşılıklıdır.
tabii iyi insanlarsınız yani.
Bizi seveni biz de seviyoruz.
Allah gönlünüze versin.
Sağ olun.
İltifakın içindeyiz. En önemlisi.
Efendim?
İltifakın içindeyiz diyorum.
Tabii bir yani kader birliği ediyoruz. Bu kader birliği öyle bizim siyasi çıkarlarımızı ilgilendirmiyor. Ülke çıkarlarını ilgilendiriyor.
Evet, kesinlikle.
Türkiye'nin geleceğini ilgilendiriyor. Allah korusun, Allah korusun. Yani ben onu diyorum gittiğim yerde Milli Mücadele Kurtuluş Savaşı'nda Çanakkale'ye hangi ülkeler gemilerini dayadı, dayadıysa, e, Anadolu topraklarını hangi ülkeler işgal ettiyse, şu anda o ülkelerin torunları karşımızdaki ittifakı destekliyor. Yani bakıyorsun terör örgütleri P K K'yı kim destekliyor? O ülkeler destekliyor. Amerika destekliyor. P K K Millet İttifakı'nın yanında. Avrupa'daki düşmanlarımız orada. Amerika orada.
Evet.
Onun için e, bu bir siyasi savaş değil. Bu bir milli bir mücadeledir yani. Onun için de birbirimize sahip çok çıkmak bizim asli görevimiz yani.
Evet, kesinlikle. Evet başkanım.
Görevimiz yani. O mecliste sayıyı biz ha M H P'den olur, ha Refah'tan olur, ha AK Parti'den olur, Büyük Birlik'ten olur, fark etmez.
Büyük birlikten olur.
O sayıyı yakalamamız lazım. Allah'ın izniyle de inşallah ikinci tura da kalmayacak.
Yakalayacağız.
Bu iş bitecek inşallah. Onun için bizim oylarımız M H P'ye gitmiş, AK Parti'ye, Refah fark etmiyor bizim için yani.
Doğrudur başkanım. Evet.
Tamam.
Bozmadan bir de buraya bakabilirim.
Bunlar üvey yiyen yüksek öğrenler.
Tamam. <laughs> Tamam.
Başkanım çok Hadi çok sağ ol.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun.
Çok memnun oldum.